Geyiklere de dokunmayın. Şimdi Tunceli'den Şanlıurfa'ya gideceğiz. Dediğim gibi C H P lideri Kılıçdaroğlu iki günlük Şanlıurfa programında Balıklı Göl'e, Göbekli Tepe'ye gitti. Her uğrak noktasında halkın yoğun ilgisi vardı. Halk çare istiyor, çare görmek istiyor, çare bulmak istiyor. C H P lideri çare burada dedi ve helalleşme çağrısını da yineledi.
Gelmedik, sofranıza oturmadık. Çayınızı kahvenizi içmedik. Derdinizi dinlemedik. Caddelerde, sokaklarda gezmedik. Vatandaşın keyfine, sofrasına oturmadık, dinlemedik. Güzel türkülerini dinlemedik. Ankara'da oturduk, tumturaklı beyanlar, tumturaklı nutuklar attık. Dedik ki niye bize oy vermiyorsunuz? Niye versin ki? Niye versin? Gel kardeşim önce bir dinle. Bir derdini dinle bakalım. Nedir bu kişinin derdi? O nedenle kabahat bizim, kusur bizim. O nedenle Şanlıurfa'ya helalleşmeye geldim diyorum. Bütün toplumla helalleşeceğiz. Bütün toplumla.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Şanlıurfa'dan verdi bu mesajı. Muhtarlar, S T K ve meslek odaları temsilcileriyle buluşmasında kürsüdeydi. Eksiğimizi, hatamızı kabul etmek erdemdir diyerek öz eleştiri yaptı.
O ayrı. O ayrı. O ayrı.
Helalleşme çağrısını yineledi.
Eğer Şanlıurfa'da on üç milletvekili çıkarır, çıkarırken Şanlıurfalılar, biz bir milletvekili çıkarıyorsak bunun ayıbı Şanlıurfalılara değil, bunun ayıbı bize ait. Onu söyleyeyim. O nedenle aynı zamanda sizlerle bir helalleşmeye de geldim. Helalleşmeye de geldim.
Kılıçdaroğlu'nun gün boyu programı yoğundu. Hem tarihi yerleri gezdi hem esnafla bir araya geldi. Yanına gelen herkesin derdi ortaktı. Geçim sıkıntısı. Kameralara yine unutulmayacak anlar, konuşmalar yansıdı.
Tamam.
Ne çay alınabiliyor, ne yağ alınabiliyor, ne çocuk okutulabiliyor, ne geçim sağlanabiliyor, ne kira ödeyebiliyor. Memur zamları hariç.
Evet.
Çalışmayanlar ne yapsın? Ben bugün okula çocuğumu aç gönderiyorum. Çünkü şartlarımız el vermiyor. Ne yapmamız gerek? Ve ben otuz yedi yaşındayım, utanıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamaktan utanıyorum.
Her gittiği yerde Kılıçdaroğlu'na halkın ilgisi yoğundu. Zor ilerledi. Bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi.
Başkanım buradayız. Tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu dün akşam saatlerinde Urfa'ya geldi. Bu aslında gecikmiş bir programdı. Daha önce planlanıyordu ama artan ekonomik problemler sonrası e, bu programını ertelemişti. Bugün gerçekleştiriyor. İlk durağı Balıklıgöl oldu. Urfa'nın sembol noktalarından Balıklıgöl oldu. Şimdi o noktaya doğru ilerliyor.
Kılıçdaroğlu Balıklı Göl'e yem attı.
Sayın Başkanım, yem atarken dilek tuttunuz mu?
Evet, dilek tuttum.
Çevredeki vatandaşlar ve esnafla uzun uzun sohbet etti.
Sahipsiz hissetmeyin, inşallah bütün sorunları çözeceğiz.
Kılıçdaroğlu on iki bin yıllık geçmişiyle tarihin sıfır noktası olarak kabul edilen Göbekli Tepe'ye de gitti. UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan ören yerini dolaştı. Müze müdüründen bilgi alıp eserleri inceledi.
Orada da hatıra fotoğrafı çektirmeyi ihmal etmedi.
Helalleşme turunda C H P lideri şimdi bir anne çocuğumu okula aç göndermek durumunda kaldım diyorsa bu çok can yakıcı cümle üzerinde ülke yönetenlerin durup düşünmesi lazım ama duymuyorlar, duymak istemiyorlar, görmüyorlar. Yalan söylüyorsun diyorlar. Nerede kim açmış diye vatandaşı suçlamaya kalkıyorlar. Helalleşmeye de niyetleri yok. Bırakın helalleşmeyi, öz eleştiri yapmaya niyetleri yok. Dur ihtarına uymadı diyerek polis bir genci tokatlamış, seni öldürürüm demiş, iki mahalle bekçisiyle beraber karanlık köşede sıkıştırmıştı. Neyse ki görüntüler vardı. Yayınlamıştık, hatırlayacaksınız. O görüntüler yayınlandıktan sonra o polis ve yanındaki bekçi hakkında idari soruşturma başlatıldı. Bakalım soruşturmadan ne çıkacak?
Olay altı Aralık günü yaşandı. Aydın Efeler'de polis ve bekçi bir gence bağırdı. Ardından tokat attı. Tehditler savurdu. Aydın Valiliğinden konuyla ilgili açıklama geldi. Valilik motosikletiyle giden bir sürücünün dur ihtarına uymadığını, ekiplerce yakalandığını söyledi. Şahsın alkollü olduğu anlaşılmış, gerekli idari işlemler uygulanmıştır ifadesini kullandı. Komiser yardımcısıyla bekçi hakkında da idari soruşturma başlattığını duyurdu.
Mecliste iktidar milletvekili yumruğunu gösterecek, üzerine yürüyecek farklı ses çıkaranların. Sokakta mahalle bekçileri, polisler, evin içinde babalar, eşler. Sivas'ta bir erkek sokak ortasında bir kadını bıçakladı. Müdahale etmek isteyenler oldu neyse ki. Onları da tehdit etti ama elindeki bıçakla. Gözaltına alındı, şiddete uğrayan kadın da hastaneye kaldırıldı. O erkek bıçaklı saldırgan gözaltına alındı. Şiddete uğrayan kadın da hastaneye kaldırıldı.
Yine bir erkek şiddeti. Sokak ortasında eline bıçağı aldı, kadına saldırdı. N G'nin bıçakladığı kadın yaralandı. O anlar saniye saniye güvenlik kameralarına yansıdı. Şiddetin adresi Sivas Şarkışla. altı ay önce boşandı N G ve M B. Sokakta karşılaştılar. Erkek kadına bıçakla saldırdı. Bıçak darbeleriyle yaralanan kadın Şarkışla Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Çevredekiler saldırgan erkeğe müdahale etmeye çalıştı. N G onları da bıçakla tehdit etti. Olayın meydana geldiği caddede jandarmalar vardı. N G'yi gözaltına aldılar.
Siz inanmıyorsunuz diye, siz öyle olduğunu düşünmüyorsunuz diye ekonomik kriz ortadan yok olmuyor. Siz öyle olduğunu düşünmüyorsunuz diye kadına şiddet sona ermiyor gördüğünüz gibi. Sırf siz inanmıyorsunuz diye virüs de yok olmuyor. Ortada bir virüs var, koronavirüs ve mutasyona uğramaya devam ediyor. Biz de bahsedelim dünya ne durumda? Yeni tedbirler getiriliyor Avrupa Birliği ülkelerinde de, Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de yeni mutasyona karşı yeni tedbirler getiriliyor. Ee, kaç doz aşı etkili oluyor yeni mutasyona? O konuda da yeni açıklamalar var.
Omikron, dünyayı pençesine alan Covid on dokuzun korkulan son varyantı. Yaz aylarında çoğu önlem gevşetilmişti. O ülkede de yasaklar tekrar başladı. İngiltere, hızla yayılan Omikron'un tehdidi altında. Ülkede vaka sayıları katlandı, hükümet kolları sıvadı. Omikron ile mücadelede tedbirleri sıkılaştırma kararı alındı. İngiltere'de kapalı mekanlarda maske zorunluluğu getirildi. Ayrıca aşı pasaportu olmadan da gece kulüpleri, eğlence yerleri ve konserlere girilemeyecek.
About what is happening with this pandemic.
Başbakan Boris Johnson vakaların iki üç günde katlandığını, bu nedenle halkı hastaneye yatışlarda ve ölümlerde büyük artış görülebileceği konusunda uyardı. Varyant ile ilgili araştırmalarda hız kesmiyor. Omikron, Delta varyantına göre dört virgül iki kat daha bulaşıcı. Bu sonuç Kyoto Üniversitesi'nde yapılan araştırmayla tespit edildi. Peki son dönemde Covid on dokuz en çok kimlere bulaşıyor? Yanıtı Dünya Sağlık Örgütü'nden geldi. Çocuklar. Avrupa Bölge Direktörü Hans Kluge, Avrupa'da çocuklar için Covid on dokuz uyarısı yaptı. beş ila on dört yaş grubundaki çocukların bölgede bildirilen en yüksek Covid on dokuz enfeksiyonu oranlarının oluşturduğunu söyledi. Örgütün genel direktörü ise aşı vurgusu yaptı. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Ghebreyesus, Covid on dokuzun Omikron varyantına karşı tüm hükümetleri ve bireyleri önlemler almaya davet etti. Mümkünse aşınızı olun. Omikron'un şu anda küresel bir kriz haline gelmesini önleyebiliriz dedi. Aşı Omikron'a karşı etkili mi? Cevabı tam anlamıyla verilemiyor ancak umut artıyor. Ülkemizde de yaygın olarak aşısı uygulanan Pfizer ve BioNTech, koronavirüse karşı geliştirdikleri aşının Omikron üzerindeki etkisine yönelik ilk resmi açıklamayı yaptı. Buna göre üçüncü doz nötralize edici antikorları yirmi beş kat arttırıyor. Pandemiyi önceden tahmin etmiş, iki bin on beş yılında dünyayı salgına karşı uyarmıştı.
Our complacency about pandemics.
Bill Gates bu kez salgının biteceği tarih hakkında öngörülerini paylaştı. Gates, Gates Note bloğunda yeni bir yazı yayımladı. Pandeminin akut aşamasının iki bin yirmi ikide biteceği, ardından kısa bir süre sonra sona ereceği tahmininde bulundu. Microsoft'un kurucusu bu kez haklı çıkacak mı? Bekleyip göreceğiz.
Bana çip takılmadı, en azından onu söyleyebilirim. Bill Gates çip takmadı. Hayır, üç doz aşım var, M R N A aşısı. Çiplenmiş değilim, onu söyleyeyim. Biliyorum. Ya çip olsa bilirim. Yani üzerimde bir çip taşısam bilirim efendim. Neyse. E, İletişim Başkanlığı'nın o gökdeleni e, Eskişehir yolunda değil Konya yolundadır diyor Ankaralılar. Tamam, pekala. Ankara'ya bir daha geldiğimde daha dikkatli bakacağım. Ee, bir izleyicimiz saçınızın arkasını düzeltin diyordu. Düzelttim efendim, bir problem yok herhalde. Şöyle bir bakayım diğer tweetlere. E, iki saat ya bültenimiz. E, ilk bölümde yayınladık. Şanlıurfa'da çok önemli bir ziyaret yaptı C H P lideri. Şenyaşar ailesine gitti. Onu niye göstermediniz diyen Şanlıurfalı izleyicimiz. Onu ayrı bir haber olarak ilk